Bugün Minecraft'ta şöyle crafting'de nasıl mod indirildiğine bakacağız. Şimdi buradan Play Store'a girmen gerekiyor. Ondan sonra buradan araya giriyorsun. Buraya yazıyorsun ki Gun Mod. Bak, Gun Mod for Minecraft diyor. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra bak şu uygulama. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra bende var bu zaten. Bunu giriyorsunuz buna. Bu uygulamaya girin dedikten sonra. Yükleniyor. Yüklensin, bir göstereceğim hemen. Reklam çıktı.
This is the Wither Storm, the hardest boss in all of Minecraft, starting like this in phase 1 and gradually sucking up blocks.
Buradan istediğiniz modu indirebilirsiniz. Buradan arayabilirsiniz. Bir sürü mod var. Ondan sonra indirdikten sonra ben bir çıkayım. Kapat. Ondan sonra Minecraft'a girin. Giriyor. Girdikten sonra göstereceğim. Ondan sonra böyle bekleyin biraz. Heh, açıldı. Şimdi oynaya tıklıyoruz. Buradan yeni dünya da oluşturabilirsiniz. Ben hatta yeni dünya oluşturuyorum. Yaratıcı yapıyorum. Bakın gelişmişten kendime düz dünya yapıyorum. Hilelere giriyorsunuz. Hilelerden hileleri açacaksınız. Ondan sonra envanteri koruyor ve bunu açacaksınız. Kaynak paketlerine geçeceksiniz. Buna bak, alındıya tıklayacaksınız. Ondan sonra burada bir sürü modu var. Bunları indirin. İstediğiniz bir modu indirin. Örneğin istediğin bir modu indir yani. Ondan sonra yine de oluştur diyorsunuz. Yeni dünya oluşturuluyor.
Sesler gelmeye başladı oyundan. Sesim çıksın, sesler geliyor oyundan. Hadi kankacığım, oluşturacak mısın artık yeni dünya? Kanka yeni dünya oluştur artık. Heh, yükleniyor. Yok lan, yok lan, yok lan, yok lan. Yok lan, yok lan, yok lan, yok lan, yok lan, yok lan. Yüklen kanka artık. Kankacığım loading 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 loading. Hadi. Heh, yüklendi. Ama reklam çıktı. Reklam da bakta kaldı. Reklam bakta kaldı. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan envantere giriyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Bir sürü şeyler var. Örneğin RPG. RPG'yi aldım. Buradan RPG'nin şeyini aldım. Mermisini aldım. Şimdi buradan çıkın. Çıkamadım, dur. Heh, çıkın buradan. Evet. Ama bazen mod böyle bug'da kalabiliyor arkadaşlar ya. Şu an bak elimde ama elimde değilmiş gibi gözüküyor ya. Mod bug'a girdi şu an. Ya normalde oluyor da mod bug'da kaldığı için olmuyor bende. Mod bende bug'da kaldı yani. Mesela 357 Magnum. Şurada. Bu mesela bunun mermisiymiş. Bak şu an elimde ama gözükmüyor. Aa bak elimde. Vurabiliyorum. Ama mod yüzünden elimde gözükmüyor. Yani bug'ta kalmış. RPG de aynı. Bak attım roketi mesela. Örneğin bak mermi atabiliyorum. Bismillah. Ondan sonra şunları bir kapatalım. Bak en beğendiklerimden bir tanesi de şu. Nişancı alıyorsunuz. Bunun 338 nerede? Mermisini almazsanız çalışmıyor yaratıcı da olsanız bile. Buradan bunu alıyorsunuz.